Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Skip skibidi dip skibidi dip.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben sempatuco. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerin bana göndermiş olduğu videoları inceleyeceğim. Bakalım neler gönderdiniz.
Bir sus!
Çarşıdan aldım bir tane, bir tane, bir tane.
Size hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçenlerde sizlerden bana saçma videolar gönderin demiştim ama bu kadar saçmalayacağınızı asla düşünmemiştim. Hatta başıma iş bile geldi bu yüzden. Geçen gün oturuyorum Starbucks'tayım abi, tamam etrafım kalabalık, arkadaşlar falan fistan var. Ben de açtım böyle videoları inceliyorum işte, diyorum aa dedim bu ne, bir tane genç var dans ediyor böyle hocam. Ben de böyle dikkatli dikkatli izliyorum falan fistan hocam. Şöyle oldu böyle tam izlerken bir anda hocam MRTP çıkarttı lavuk. Bak herkes etrafımda ne oluyor ya, kızlar falan böyle yapıyor. Ne kadar iğrenç bir insansın sen, alakasız şerefsiz. Herkes böyle dağıldı falan. Ben böyleyim bak. Benimle alakası yok. Benimle alakası yok. Şaka yapmışlar. Espri niyetiyle. Ben neler izledim öyle ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse ki ben yumuşatılmış haliyle sizlere sunacağım arkadaşlar. Sorun yok. Bu arada hani şunu da söyleyeyim. Saçmalanmaz, saç taranır.
Oo, ya yürü git.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?
Eğer ki bu videoyu beğenirsen hayallerini kurduğun her şey 2023 yılında umarım gerçekleşir. <laughs> Ne alaka? Dum dum dum. <laughs> Çok saçma oğlum, bu ne? Yes yes yes. <laughs> Arabistanlı Patrick Bateman değil mi bu? Yok, Kolombiyalı mı hocam? Ama çok güzel yapmışlar lan, hoşuma gitti. Messi ve Mbappe Dünya Kupası'na gidiyor kardeşim. Ne olacak?
This time for Africa, zamina mina, eh eh, vaka
Baka baka ey ey ey.
Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız.
Ne alaka abi ya?
Ve öyle kalacaksınız.
Ama güzel video. Allah yardımcınız olsun. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, siz Dünya Kupası'nda Fransa'yı mı destekliyordunuz yoksa arkadaşlar Arjantin'i mi destekliyordunuz? Ayrıca Messi'yi mi daha çok seviyorsunuz, Mbappe'yi daha çok seviyorsunuz? Bu yorumları bekliyorum arkadaşlar, bakalım göreceğim, merak ettim bunu. Ben gerçekten kararsızım bu konuda, Mbappe'ye çok yakınım ama hani bir Ronaldo'cuyum aslında. Ama yine de Messi diyorum ya. Messi de hak etti hocam. Şimdi Messi'nin hakkını yemeyelim arkadaşlar. Ankara Messi, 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 Ankara Messi.
Ah não, mano. O que que aparece, velho?
Biri bana hikaye etmiş direkt.
Hollow Knight? É da hora esse jogo? Quanto que é?
Gente,
Bu ne birader ya? Böyle 2004 yılında falan gördüğüm videolara benziyor böyle. İzlesem.com'dan girip de izlediğim video. He? Ya ben diyor atlayamam hocam diyor. O atlıyor. <clears throat> Why? Kim yaptı lan bunu? DJ dikkat kralsın.
Ya kızım.
Bana kızım deme.
Benim bu alemde bir anlam var.
What the hell bro, bu ne? Şampuanmış arkadaşlar, sakin. <laughs> Tipe bak.
Burra ben seviyorum, herkes seviyorum Burra.
Reis ya, helal olsun.
Herkes Burra.
Helal olsun sana.
Ahmet Hoca iyi dinle.
İzmir Kordon'da maskeleri taktık, harbi diriliz baba. Baktım ki bir şarkı eksik. Lan dedim aç ya lan o şarkıyı. Hangisi daha iyi dedim. Lan gösösö gösösö.
<laughs> Abi neden böyle bir video var ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Neyse. Fırat abim saygılar sevgiler.
Kim olduğunu biliyorsun.
Biliyorum.
Mahallenizin dostu Örümcek Adam.
Mahallenizin dostu Örümcek Adam.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.
Biber salçaları.
Oh my god bro. Damn. <laughs> Tipe bak. Fakir olup mutlu olmak mı yoksa zengin olup mutsuz olmak mı diyor burada arkadaşlar. Çocuk da fakirliği seçiyor. Abi ben İngilizce bilmiyorum. Belki kötü bir şey söylüyor. Ben anlamıyorum diyenler için yahu açıklıyorum yahu. Bu arada aklıma şey geldi. Poru görünce direkt. Ronaldo. Portugal Airport is that way. And where is Ronaldo? He's crying in his car. Ronaldo. Ronaldo'nun en azından ağlayabilecek bir arabası var.
<laughs> Niye girdim bilmiyorum bu kadar. Özür dilerim. Evi çok iyi seçmiş. Ah, no no. Pardon lan mango. Yakışıklı adamsın reis. Bak kızlar nasıl düşmüş. Tüm Kore bu adamı konuşuyor lan. Tüm Kore. Dom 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 dom. Yes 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 yes.
I'm stronger. I'm smarter.
I am better.
I am better.
Aha geldi bir tane manyak deli bozması bir video. Gitme dedi. Şam'a gitme demek herhalde. Bay bay dedi o da. Bu kim hiç bilmiyorum hocam. Başka bir adamla görüşüyor şu anda sanırım. Bu ne oğlum böyle? Oha.
你们不是说好不联系了吗？少废话，来吧。
Oo!
没想到你居然对我使出了红色风暴这招，既然这样，那你也别怪我了。
Kadın, aa kadın onu korudu. Aga be. Aga be.
Ben senin mesajını beklerken 10 kişi mesajımı bekliyordu. Ben kaybettim değil mi?
Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar.
Messi benim favorim hocam. Ama Mbappe değil. Gene geldi bir manyak video.
Gösterebilir miyim?
Neyi göstereceksin reis?
Nerendeydi bir daha söyle bakayım.
Kollarımda.
Ha, kolunda. Kolundaysa göster.
Gövdemde, bacaklarımda, her yerimde var.
Yok, Bacak gövde Kolunu olabilir.
her yerinde var mı?
Kolumda.
Ne? Biri, makarna
Ne gösterecek kral?
Yok hayır. Başka birinin ismi yazıyor. Locada o hanımefendi de.
Aha, dövmesini yaptırmış reis.
Şu an burada oturuyor mu?
Evet hanımefendi şu an burada oturuyor.
Hani nerede ki bu?
Locada şu an kendisi. Ben isterseniz açayım.
Vay, sürprizlerle dolu bir adam.
Aa, bismillah.
Bismillah. Ha sen şimdi mi ne zaman yazdın bunu?
Dün.
Tükenmez kalemle yazmış.
Ha iyi.
Oğlum Mustafa ya.
Şey Yani, anladım.
çok enteresan adamdı.
Gamze.
Stand-up zor iştir. Bakalım güldürebileceğim mi seyircilerimizi?
Oo, benim idol.
Benim idol arkadaşlar bu arada. Nedeni bilmediğim bir şekilde her izlediğimde bir tık böyle videoyu durdura durdura izliyorum ben. Bu adam biraz böyle hafif utanıyor gibi hissediyorum ama benim idolümsün reis. Beni her zaman güldürüyorsun. Sen adamsın, var ol. Üzülme, devam et mesleğine kardeşim.
Yap, bir kardan çocuk yap, bir aile sahibi yap bunları. Yazık günah, niye uğraşıyorsun? O da yetmezmiş gibi. Burnunu alıp 70 santim aşağı takan var ya. Kardan adam böyle.
Bence komik.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Kardan adamın burnunu.
Toparlıyorum. Toparlayabilir miyim müsaade ederseniz?
Eyvahlar olsun.
<laughs> Kusura bakmayın, dağıldık. Bunları sen daha yenisin, ayağın alırsın dedi. Bir alkış alabilir miyim? Murat, buzdolabının orada bir iki tur at. Bozuk para olacak. Al devam et hayatına dedi. Bir moral alkış alabilir miyim?
Aga be. Aga be, ben üzüldüm ama ya.
Konsantrasyon bozukluğu oldu. Olabilir bu canlı yayınlarda.
Bir de çok.
Güzel insanların karşısında olduğunuz zaman tabii bir duraksıyorsunuz, dağılıyor.
İyice de bir heyecan olur.
Kıyamam ya. Bu ne? Al işte. Bir sonraki videoya bak. Adam sıkılmadan devam etmiş. Video bitmeyecek herhalde.
Tüketen piyasa cadde çocuklarından, sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan asla.
Hayır hayır hayır.
Bu yaka gerçek unutma.
Aslı pilavcı.
Popüler çocuklarsa
Meşhur o çeynin yeri. Yes kral. Annem bu paraya nereye gidiyor deyince ben. <laughs>
Kaç vereceksin hoca?
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hocam?
100. 100.
100.
Vay be.
Duygusal.
Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın hepsi.
Duygusal bir video hocam.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Öf! Gaza geldim hocam. Reis. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım. O kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Ne alaka abi? Wednesday'le. Top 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 top. Yes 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 yes. Şimdi şimdi şimdi.
Daha sizler yemeye başlamadınız mı?
Nohut gibi bir şey ya abla. Herkes bezelye mi nohut mu ne bilmiyorum ama herkes bunu söylüyor bak.
Daha yemediniz mi? Daha sizler yemediniz mi arkadaşlar?
Her videosu böyle.
Sizler daha yemediniz mi?
Yemedik abla, yemedik yemedik ya.
Bakın bakın. Daha yemediniz mi?
Canımı da çektiriyor. Ne bu hocam? Bilen var mı bunun ne olduğunu arkadaşlar? Yorumlarda yazsınlar.
Daha yemediniz.
Zeytin mi? Ne o hocam o ya?
Daha yemediniz mi?
Yemedik ya.
Daha sizler yemediniz mi?
Ya yemedim.
Daha sizler yemediniz mi?
Hayır.
Daha sizler yemediniz mi? Daha sizler yemediniz mi?
Söyleyiş tarzı biraz
Sizler yemediniz mi? Sizler daha yemediniz mi?
enteresanlaştı hocam.
Ulan Nusret, Messi'ye gittin elini uzattın sana böyle yaptı. Biz senin kardeşiniz, biz sana sahip çıkarız.
<laughs> Bu adamlar da değişik makar adamlar. Mıdıtayo! Abi kaleciyi satıp krampon mu aldın diyen var. 5 yaşında perdede oynarken perdenin dibinde kalırım. Çok iyi video.
Bak bu son perde oyun yok bundan.
Biz çöktüğümüzü görmek isteyenler Cuma'ya gelsin, hayırlı cumalar. Tabii ki de yani evet aynen öyle arkadaşlar. Cuma'ya gelsinler görürler ama Cristiano Ronaldo'yla bunun tam olarak manasını anlayamadığımdan dolayısıyla soruyorum. Enteresan yani. Enteresan bir takım olay. Ama güzel tabii aynen öyle arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun.
Aleyküm. Fındıklı lahmacun var mı?
Olmaz olur mu tatlım? Ustam, fındıklı lahmacun var mı? Lan olmaz olur mu? Hayvan.
Eğleniyorlar ama bence eğlenceli yani. Saygı duyuyorum.
Bana bak, promosyonu ben yedim diyorum. Zaten ben promosyon yedim diyorum. Ne sen dedin?
Çok tatlı.
Şimdi buna tutuluyorum. Buyur.
Hocam lag var ya. Ama tatlı tatlı lan. Cenaze bırakmadılar galiba bunu.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs>
Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Mesela ben tek osurukla koğuşun %90'ını uyandırdım bilirim.
Tuğkan abi ne alaka şimdi ya?
Bütün koğuşu uyandırttım oğlum.
Arkadaş ola girelim mi deyince benim 12 senelik Windows XP emektar Asus'un açılışı. Güzel güzel güzel.
Bir de abi ben en çok kimi seviyorum biliyor musun?
Biliyor musun?
Çakal abi.
Çakal abi.
Çakal mı? He.
Söyle bakalım.
Sende de var çakallık.
Ben çakallık çok var abi.
Bize bir çakalın şarkısını söyler misin?
Söyleyeyim. Gördüğün antrikotları var ya, canlı şak diye kan emanet. Koyda sordum yok dedim.
Gatesa gatesa!
Mane sigara yakalanınca bir yok dedim acımadan burada bir rengim yok. Uzak karadanınca beynim.
Kahvaltıdayken arkadaşımın 10 sene önce yaptığı espri aklıma gelmişti. <laughs> Nasıl gülüyor çocuk? Çok içten değil mi?
<laughs>
Dayımla takım isimleri. Fenerbahçe, Barcelona,
Fenerbahçe, Barcelona,
Manchester United, Stuttgart,
Stuttgart çocuk yanlış söyledi.
Glasgow Rangers, Bayern Münih.
Evet sevgili dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bay bay.